Merhaba arkadaşlar. Bugün akşamleyin bu topumla şu yukarı saha var bizim köyde. Oraya gidiyoruz antrenman yapmaya. Hadi gelin. Şimdi böyle gidiyoruz. Şu rampadan çıkıp bir tane markete gireceğiz.
Ne alacağım marketten?
Su.
Su al. <laughs>
Bir de başka bir şey yok. Almam.
Sonra
Az önce ben düştüm.
Eymen panik yaparken hadi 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 merdivenlerden tambur tumbur takıldı düştü.
Ama bari top aşağı gitmedi.
Bir...
Dereye gidiyordu.
<laughs> Sana bir şey oldu mu? Oldu mu?
Bekleyin arkadaşlar.
Olmuş galiba.
Hayır. Kaşınıyor.
Kaşınıyor.
Şuraya vurdum.
<laughs> Tamam. Hadi bakalım, orada tekrar videomuzu açacağız.
Evet.
Zaten şurada yakın iki dakika şu barakaların, ağaçların arka, arkasında.
Evet. Evet.
Hadi bakalım. Şimdilik bay bay.
Bay bay.
İç hayvanım iç. O buradan çok su içti vahancı.
Verdik biz ona da bitirdi. O bana geliyor. Ben ona gidiyorum, korktuk.
O hiçbir şey yapmaz, korkma sen. Ama hayvan işte. Sen hayvan belki şey yaptı, yok bir şey demez.
Evet, alış al. Yok yok, al alışık değiliz.
Tabii.
<laughs>
Doğru söylüyorsun kardeşim.
Baba.
Hadi iyi akşamlar abi.
Hadi iyi akşamlar, sağ ol, var ol tamam.
Baba. Biz normalde şimdiye kadar sahada da eve gitmiştik.
Hadi bakalım hemen devam. Gidiyoruz şimdi. Suyunu aldın mı?
Evet. Topumu da aldım.
Hop. Hadi bakalım.
Ve
İneği de suladık.
evet, şu ineği gördünüz.
İneği gördük. İnek bizden su istiyor. Su verdik arkadaşlar. İnek bizden korkuyor. Biz ondan korkuyoruz. Yaklaşamıyoruz.
Babamın üstüne böyle böyle gidiyor.
O su istediği için bir şey yapmaz. Akıllı. <laughs> Buradan.
Biz normalde
Buradan iniyoruz. Saha orada işte bakın.
bakın şu karşıda ışık.
Eymen'in antrenman sahası göründü.
Beni takip edin, gidişini ben biliyorum.
Hadi bakalım, Eymen'i takip ediyoruz şimdi.
Geldik sahaya. Bak şuraları babam temizledi. Burada şişe kare.
Evet, buranın şişeleri kareymiş Bulgaristan'da, değişik, köşeli.
Ve gidelim sahaya.
Geçen gün buraları temizlemiştik, oturma yerleri falan, biraz otlar falan büyümüş. Eymen'le beraber temizledik.
İnek kakası vardı.
Onlar hala var. Her yerde inek var. Az önce inek gördük.
Şuraya bakmayın arkadaşlar. İnek boku var.
Ay evet, bak basacaktım ha. Söylemesen Eymo, ben basıyordum sana bakarken. <laughs> Sahaya geldik. Köyde saha var, bomboş.
Arkadaşlar bakın. Şimdi
Eymen antrenman yapacak.
ben şu şut çekiyorum bakın.
Hadi bakalım.
Bakın bakın.
Atamadım.
Atamadı boş kaleye.
Atamadı boş kale.
Evet, bu sefer attı.
Evet.
Hadi biraz ısınma falan yap.
Tamam. Biraz ısınma falan yapayım.
<laughs> İki dakika yap ısınmanı. Sonra biraz şut ve videoya bay bay diyelim.
Evet. Ama biz yine de burada olacağız.
Biz de evet birazcık oynayacağız. Eymen'in kuzeni gelecek. O oynayacak. O gelene kadar biz çekelim. Sonra videoyu kapatalım.
Isınmamız bitti.
Bu kadar mı canım?
He.
on beş saniyelik ısınma.
Video da bu kadar olsun.
Videoda bu kadar, evet. <laughs>
Bakın şimdi ne yapacağım.
Eymen gökkuşağı yaptı. Bir de şut. Mükemmel bir gol.
Hadi kaleye geç.
Kaleye mi? Videoyu nasıl çekeceğim?
Bir yere daha işte.
O olmaz şimdi.
Evet.
Tripod lazım ona.
Boş kaleye.
Şimdilik birazcık boş kale şey yap. Direkt çalışması yap bakalım. Hadi dire üst direğe vurdurabilirsen video devam ediyor.
Üstüne.
Yoksa videoyu kapatıyorum.
Gol gidiyor.
üç hakkım var.
Ha?
üç hakkım var. üç hakkı bir tanesini değdirirsen video devam edecek. Yoksa bak.
Şöyle olsa
Direğin birine herhangi köşelere de değebilir. Bir tane direğe vuracaksın. Yani top direkte patlayacak. Biraz geri. O kadar değil. Tam şey penaltı noktasına gel. Geri. Oradan vurdur.
yarısı değil ha.
Olmaz. Direkt direğe. Direkt direğe. <laughs> Yani top
Hop.
direkte patlayacak. O zaman tamam diyeceğim. Hadi üç hakkın şu anda başlamadı. Az sonra başlatıyorum. Şut çektiğin anda başlayacak.
Ha?
İlk vuruşunda başlayacak üç hakkın. Hadi.
Tamam.
Hadi bakalım. Oradan başlıyor. Ben <laughs> Evet.
Bu arada benim kanalım. Şu direkler sayılıyor mu?
O direkler de sayılıyordu.
Ha?
O direğe mi değdi? Ben göremedim.
Hayır, şu an
Hayır canım. Kalenin direkleri. Bir hakkın gitti.
iki hakkım kaldı.
<clears throat> İki hakkın kaldı. Hadi bakalım. Nanay.
Son hakkım.
Son hakkın. Çok heyecanlı. Bakalım Eymen değdirebilecek mi direğe? Çok heyecanlıyım. Yandan değdi. Sayılır mı? Bu, buna iki hak daha veriyorum hadi. İki kere daha direkt değdi direğe ama dışarıdan geldi. Senin vurduğun doğrudan direğe gidecek. O zaman şey veririm. Devam ederiz. İki hakkım var. Hadi böyle iki hak kazandın.
Tamam.
Bakalım. Bu işi yapabilecek misin?
Yine olmadı. Biraz daha sert olursa olacak gibi. Oldu. Şimdi ne oldu? Videoya devam etme hakkı kazan.
Şimdi yan direğe vurayım ben.
Hadi bakalım yan direğe.
Tekte vurdum.
Mükemmel bir vuruş.
Arkadaşlar buradan gol atayım mı?
Buradan gol atabilir misin?
Atarım.
Evet, güzel bir vuruştu.
Ama buradan zaten atarım.
Oradan benim kör dedem atar diyecektim ve Eymen atamadı. Kör dedemden de daha kötü olduğunu gösterdi. Yine olmadı.
Onu da atamadım.
Şuradan bir vuruş, hadi bakalım. Dire- direkten gol.
Oy!
Hadi bakalım, ben biraz kaleye geçeyim. Videomuzu kapatalım. Diğer videoda belki görüşürüz gene tekrardan.
Yarın ne çekeriz?
Yarın onu yarın düşünürüz hadi. Bay bay de bakalım arkadaşlara.
Bay bay.
Hoşça kal.
Arkadaşlar yarın ne videosu çekelim yoruma yazın.
<laughs> Evet, yoruma yazsınlar bakalım.
Kırcalı videosu çekek.
Kırcalı videosu. Tamam, gidersek çekeriz. Hadi bakalım, bay bay.
Nereye gidersek onun videosunu çekeriz. Ve son şutu da.
Tamam, bay bay. Son şutu da hadi kaleye bu son vuruşunu yap.
Ve bay bay.